Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir yeme videosuyla sizlerle beraberiz. Dedim ki bu kanalda bir sürü yemek videosu yaptık. Hiç tatlı videosu yapmadık. Sporcu kişiliğimize ters şaka yapıyorum. Bunun için dedim ki eskilerden çok tatlı bir insan geldi yanıma. Emmet tekrardan bizlerle. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaskın sağlamlığını birazcık test etmek istiyorum. Umarım bir şey olmuyordur.
Allah'tan ben vurmuyorum kaskla.
Sonuçta senin de groza geldi. Kanka sarsıyor mu gerçekten?
Hem de nasıl?
<laughs>
Yani
Baba ben kafama olmuyor ki.
zaten kask benim arkadaşlar, o yüzden sıkıntı yok yani.
<laughs>
Kanka <laughs> fena yani ha.
Allah. Bir şey söyleyeyim mi?
Hissettiriyor yani.
Yani
Hadi.
oğlum bu giren, girince çıkmıyor. Ne lan bu? Ben böyle şeylere gelemiyorum.
Lan, lan vurdum ya, bir an sıkıştı zannettim kafanda.
Böyle şeylere gelemiyoruz. Hemen kulak içeride böyleydi. Bu arada bununla ilgili bir şey anlatmak isterim Mehmet. Ben doğduğumda baba benim kulak şöyleymiş doğduğumda. Bildiğin şöyle doğmuşum. Yani yan doğmuşum. Sonrasında babam git falan ameliyat etmeye düşünürken doktor demiş ki düzelir düzelir. Bu kadar düzelmiş. Farkındaysanız bakın bu kulağımın şurası birazcık daha eğiktir. Fark ettiniz mi şimdi? Konudan çok dağıldık. Arkadaşlar bugün tatlı siparişi vereceğiz. Saat şu anda on. Umarım açık yerler fazlasıyla vardır da güzel güzel siparişler veririz.
İnşallah.
Ancak şöyle sipariş vereceğiz kardeşim. Gözleri kapalı. Ya bir şey katmamız lazım yani.
Zaten tahmin etmiştim ya, bir şey olmazsa olmaz.
Bir şey katmamız lazım. Hangisini istersin pandalardan?
Şu.
Ah, bir yandan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ee, güzel bir şekilde Emmet'le de videoların devamını isterseniz bana dokunmazsan.
Ama tatlı olmadık mı şöyle pandalarla?
Emmet'ciğim şöyle filtrele diyorum, tamam mı?
Okey.
Mutfaklar olarak tatlıyı seçiyorum. Pastane fırın seçiyorum.
Aynen, ne olur ne olmaz.
Dondurma da vardı sabah baktığımda. Şu anda yokmuş arkadaşlar. İkisini seçtik. Tamam dedik. Kaç tane restorantımız olacağız bakalım. kırk dört tane restoran varmış.
Çok iyi.
Şimdi sen gözlerini kapatacaksın ya, ben duruma göre sen uyarırım. Şuraya tıkla, buraya tıkla falan filan.
Tamam.
Abartmadan güzel siparişler verelim Mehmet'im. Şu anda ekrandasın. Tıkla bir yere artık. Tamam, bir yere tıkladın. Aşağı doğru istediğin gibi yöneltebilirsin.
Tamam, okey.
Ben seni uyaracağım.
Bak şu an me- mekan en iyilerini geçiyorum büyük ihtimalle.
Bilemeyeceğim. Yorum yok.
Şu anki soluklara gelmiş olabilirim. Bunları geçelim. Çok yüklemek istemiyorum. Şuna bastım.
<laughs> Tamam abi.
Bu niye gülüyor arkadaşlar?
Sepete ekle dedim, evet.
Bir tane daha seçeceğim. Onu da direkt en üstten. Şöyle büyük ihtimalle şu an en üstteyim.
Bence daha aşağılarda inebilirsin yani. Bence hani.
Yok, ben direkt içime doğana basmak istiyorum şu an.
İçinin.
Bastım.
Tamam abi, sepete ekle diyorum. Devam et.
Bir tane daha mı var?
Devam et.
Bunu da direkt şöyle bir indireceğim. O şimdi durmuştur büyük ihtimalle. Şuna bastım.
Tamam abi. Bir tane daha istiyor musun? Bitirelim mi?
Bitirelim çünkü daha var yani.
Tamam abi, bitirdim.
Hepsini zorlamayalım şu an.
Tamam bitirdik. Sen gözlerini aç, ben siparişi vereyim.
Oy. Size bir şey söyleyeyim mi? Harbi stresli bir şeymiş ya.
Stresli stresli. Sen bir de gelince gör. Yanlış bir şey yaparsam uyarırsın sen beni kardeş. Şuna tıklayamadım, buna yapamadım diye.
Okey. Sendeyiz.
Şöyle geliyorum. Tıklayabildim mi?
Aynen.
Şöyle başlardan öncelikle bir tane seçtim. Seçebildim mi?
Okey. Dur sepete ekleyeyim.
Sen ona onayla sen. Tamam mıyız?
Bir saniye. Tamam şimdi devam edebilirsin.
Şöyle birazcık daha aşağı iniyorum. Şunu seçtim.
Yok bu olmadı. Tekrardan kanka.
Şu en aşağı doğru ineceğim. İçeceklere gelecek.
Öyle bir şeye bastı ki adamın ellerinde yok anasını satayım.
Gerçekten
Çok indin, çok iniyorsun ya.
biliyorum işte, içeceklere tıklamamak için biraz yukarı çıkıp
Adamların menüsü çok fazla.
seçtim mi?
Seçtin, sepete ekliyorum.
Ne kadar oldu şu an total? <laughs> Ya kaç?
iki yüz seksen beş T L. iki yüz seksen beş T L'ydik.
Onayla bitir. Arkadaşlar siparişlerimiz tamam. Birbirimize söylemeyeceğiz, yemin ederim. Ben kesinlikle söylemeyeceğim.
Aynen. Ben de aynı şekilde.
Geldiği zaman görüşmek üzere.
Ve ben çok merak ediyorum.
Ne hissediyorsun? Sadece onu merak ediyorum. Nasıl bir şey hayal ediyorsun? Mesela siparişi verirken istediğin neydi?
Ya benim istediğim bak ilk başta profiteroldü kanka. Çünkü çok seviyorum.
Lan kalbi temizlemek.
Yani ama sütlü tatlı çok sevmiyorum. Ben ondan korkuyorum. Bir de biraz acıktım böyle, tamam mı? Hani sütlaç falan gibi öyle gelirse he.
Acıktın mı?
Gelirse ben yıkılırım yani. Çünkü yiyemiyorum.
Acıkman, acıkman iyi oldu. Tam yani hem karnın doyacak hem istediğin diyebilirim sana.
Ah.
Arkadaşlar siparişlerimiz geldi. Siparişleri böyle bakarken dedik gözlerimizi kapatalım. Böyle bir yani o tepkiyi almak adına önce bir incelesin istedim Mehmet. Özellikle Mehmet'in siparişi çok merak ediyorum çünkü. Nasıl bir tepki verecek, ne düşünecek diye. İzin olursa sen gözlerini kapat, ben senin siparişlerini getireyim.
Tamam ben kapatıyorum kanki.
Öncelikle şöyle kameraya da ben bir <laughs> göstermek istiyorum siparişleri. <laughs>
Ya bu gülüyorsa hani kesin bir bokluk vardır ya.
Kardeşim al, öncelikle bu birinci siparişin.
Hani yine emmettiğimi yapmışımdır ha.
Bu arada bir tane siparişin iptal edildi.
Vallahi.
Küçük bir siparişin. Onu zaten arkadaşlar anlarlar. Öncelikle bu siparişine bir bak bakalım. Çok formunu bozmadan böyle koklayıp moklayıp tahmin etmeye çalış.
Aynen. Koklama var mı? İyi.
Evet. İçinde şu anda bir şey var onun. İçindekini de al bence. <laughs> Dokunma, kokla, dokunma, kokla.
Aynen. Ha.
Dokunma yok.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Yemin ederim en sevdiğim tatlı profiterol. Vallahi profiterol bu.
Tamam açma gözünü. Açma, tamam. Tamam.
Dokunabilir miyim?
<laughs> Hayır dokunma yok. Profiterol dedi arkadaşlar. Bir de vallahi bile diyor ya.
Her yani
Bu da ikinci siparişi kardeşim.
helal.
Önüne koydum.
Kendim çok oğlum bu ne lan? Oğlum zurna mı söyledik? Oğlum bu ne lan?
Biraz biraz daha ya.
Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne kanka? Açılabiliyor mu? Açılmıyordu oğlum ya.
Tahminin yok mu?
Boş ekmek söyledik herhalde ha. Boş ekmek.
Şuna baksana.
Ha s**tir ya.
Adam ekmek söyledi, hem de iki tane, diğer iptal edildi.
Baba bunu ne yaparım ben şu an biliyor musun? Bak şuradan alırım kardeş. Tamam mı?
Vay! Köy ekmeği söyledin kardeşim. Sağlıklı köy ekmeği. Tabii <laughs> tabii.
Bir şey merak ediyorum. Onu hani izin olursa iptal edilen sipariş çok merak ediyorum. İptal edilen sipariş neydi?
İptal edilen siparişin şu. Somun ekmeği iptal. Bir tane bir tane ısırsana, yesene onu Allah için.
Ne yapacağım?
Nasıl tadı? <laughs> Köy ekmeği ya kopmuyor değil mi?
Çok güzel lan.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi çok güzel.
Peki sütlaça nasıl profiterol dedi koyayım? Sütlaç.
Hani evet, sevmeme nedenim ön yargı.
Şaka yapıyorsun.
Hayatımda ilk defa yiyeceğim.
Sütlaç ilk defa yiyeceğine inanamıyorum senin.
Bu arada bak ön yargılı sevmiyorum normalde, tamam mı?
Groza yapma.
Şöyle hepsinden alacağım.
Baba sütlaç benim en sevdiğim tatlıların başında gelir bu arada.
Vallahi.
Çok seviyorum. Ya burası nasıl yapıyor bilmiyorum ama güzel gözüküyor şahsen.
Ya ben ilk defa yiyeceğim şu an.
Üstüne ama antep fıstığı falan atmışlar. Enteresan, ilk defa antep fıstığı görüyorum. Ye bakayım. Lan neresi? Bu çok canım çekti.
Biraz güzelmiş lan. Bak samimi söylüyorum, bak ilk defa yedim.
Gerçekten ilk defa mı yiyorsun? Oğlum sütlaç çok güzel bir tatlıdır ya.
Ve çok güzel yapmışlar. Ben ilk defa yedim. Hani nasıl bir sütlaç bilmiyorum ama bana çok güzel geldi.
Öyle mi diyorsun?
Ben beğendim.
Benim benim en sevdiğim tatlılardan bir tanesi ya. Şu an var ya aşırı aşırı kıskandım. Baba benim siparişlerimi ver hadi. Tatlı yeter mi? Tattın mı? Ekme <laughs> ekmeğinden biraz daha ye.
Çok güzel.
Bir mi bu?
Bu birinci.
Bakayım mı şimdi? Benim kap da yine.
Kokla kanka sen de. Hatta bakma, ben hepsini sana vereceğim, öyle bak. Daha güzel olur. Taksit taksit olmasın.
Tamam, ben bunu tahmin etmeye çalışıyorum.
Ama benim gibi dokunma, tamam mı buna?
Niye? Zaten dokunmak yasak.
Dokunma kanka. Heh.
Mozaik.
Yani.
Ne yani? O çikolata çikolata kokuyor oğlum full.
Yani yakın.
Mozaik kokuyor.
Şöyle bir şey daha var kanki.
Bu ne oğlum?
Bu baya baya hani güzel bir şey.
Bu ne lan?
Kanka açman lazım onda.
Pardon.
Onu açman lazım.
<laughs> Lan ne, ne bileyim önüme koydun diye.
Yok oradan değil. Sakın elini fazla gezdirme. Kokla kanki.
Anası bir şey değdi. Baba hiçbir şey kokmuyor bu.
Bu kokmuyor. Bu harbiden kokmuyor arkadaşlar.
Kokmuyor. Kutudan yola çıkmak istiyorum. Pasta mı? Kutusu büyük çünkü.
Aynen öyle.
Ama neli pasta onu bilmiyorum.
İşte onu da artık gözünü açınca göreceksin.
Kokmuyor. Bu kadar mı siparişlerimiz?
Aslında bir tane de ikram göndermişler. Teşekkür ederiz, sağ olsunlar. Bence ona da bakalım.
Allah Allah.
Çünkü o da kapalı zaten. Ona da bakalım. Bunu da açabilirsin.
Aç bakayım. Kurabiye tarzı bir şey olabilir.
Aynen öyle.
Kurabiye. De kokmuyor, bu da kokmuyor. Kağıt kokuyor. Açayım artık gözlerimi.
Açabilirsin.
Oha. Bu ne oğlum?
Adam şanslı arkadaşlar. Bir de benim sözüme bakın. Ekmek. Tatlı videosu çekiyoruz. Ekmek. Hani yani.
Kanala geri dönmemizin şerefine pastamızı da kesmiş olak böylelikle.
Ha. Aynen öyle.
Ben ufaktan şunlardan tadmaya başlayayım o zaman.
Sen tatmaya başla, ben de bunu hazırlayayım kanki.
Şu ikramlardan başlıyorum. Böyle değişik bir şey var. Bu ne? Hmm. Ha, havuç şeysi değil mi bu? Bu böyle beyaz bir şeyler. Yani Böyle çayla falan akar bu. Ama diğeri güzel değildi. Aa, en sevdiğim kuru pasta, çok severim. Aklıma alır.
Ben de çok severim.
Arkadaşlar ben açıkçası kuru pastada tuzlucuyum. Ta- tatlı kuru pasta pek sevmem.
Aynen ben de.
Galiba bu da tatlı ama çayla akar ama tuzlu çok güzeldi. Doğum günüme de bir ay var. Geri dönüşünün şerefine. Yan artık, elim yandı.
Hadi.
Yan artık. Heh. Allah! Çilekli falan pasta sevmem. Keşke çikolatalı olsaydı.
İşte bununla yetin sen de.
Doğru. Sen de haklısın. Ben bir tadım yapabilir miyim?
Tabii ki. Ama bence üfle ilk başta.
Nerede benim çatalım?
Hani yanmayalım kanka.
Doğru, üflemek. Isırayım mı direkt?
Bence ne yap biliyor musun? Isır, bunun hakkı bu. Şöyle yandan kanka gir.
Baba bunun hakkı budur ya.
Bak yandan gir kanki.
Bunun hakkı budur ya. Baba ben bunu böyle yerim.
Ya şu an nasıl suratına yapıştırmak istiyorum ama.
Ye ye! Oğlum!
Hayvan.
Şöyle bir ısırık aldım arkadaşlar. Aa! Burnuma kaçtı. <laughs>
Ben de bir ısırık mı alsam ya? He? Nasıl ama?
Çikolata en sevdiğim şeydir biliyorsunuz. Islak kek bayağıdır yemiyordum. Şöyle güzel bir tane bundan da tadalım. Oo, bu da güzel gözüküyor ha.
Adam söyledi hacı ya. Vallahi adam söyledi ya. Bu da burada hala bana yan yan bakıyor ya. Yeri güzel tutturmuşum arkadaşlar. Hani bu güzel bir şey. Yani Mersin'de iyi bir yer. Ama hani bu olmadı ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ama bak bu şey de güzel oldu. Sütlaçı denemiş oldum. Değil mi? O yönden hani bak hayatıma bir artı katmış oldum.
Tabii tabii.
Hiç ön yargılı davranıyordum. Çok güzel ama çok bayıldım yani.
Yarısını yedim.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Beğendim ben tatlılarımı.
Aynen belli.
Tansiyonum yükseldi ama olsun. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.